Herkese merhaba. Bugün sizlerle hem çok hafif hem de görüntüsüyle gerçekten çok şık duran çilekli muzlu tart tarifimi paylaşıyorum. Bu tarifte önce tart hamurunu hazırlayıp pişiriyoruz. Muhallebisini de yapıp ve en son meyvelerle süsleyeceğiz. Adım adım hiç acele etmeden ilerliyoruz. Şimdi ilk olarak tart hamuruyla başlayalım. Oda sıcaklığındaki yüz yirmi beş gram tereyağını ve bir çay bardağı pudra şekerini bir kaba alıyorum. Üzerine bir yumurtayı ekleyerek yağ, un ve şeker tamamen homojen olana kadar karıştırıyorum. Azar azar un, vanilya ve kabartma tozunu ilave ediyorum. Ele yapışmayan, yumuşak ama toparlanabilir hamur elde etmeniz yeterli olacak. Tart hamurumuz istediğimiz kıvama gelince on beş dakika kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Buzdolabından çıkarttığımız hamurumuzu iki tane yağlı kağıt arasına koyarak açıyorum. Merdane yardımıyla hamurumuzu yaklaşık dört milim kalınlığında açıyoruz. Kalınlık tartın hem çıtır hem de ağızda dağılan bir dokuda olması için ideal. Tart kalıbının büyüklüğüne gelene kadar dikkatlice hamurumuzu açıyoruz. Eğer evinizde merdane yoksa hiç sorun değil. Hamuru doğrudan tart kalıbının içine alıp elinizle bastırarak tabana ve kenarlara yayabilirsiniz. Her iki yöntemle de sonuç mükemmel oluyor. İstediğim boyuta gelen hamuru dikkatlice tart kalıbına alıyorum. Kenarlarını düzeltiyorum. Hamuru fırına vermeden önce çatal yardımıyla deliyorum. Bu adım çok önemli. Çünkü hamurun pişerken kabarmasını istemiyoruz. Daha sonra hamurun üzerine bir parça yağlı kağıt yerleştiriyorum ve onun üstüne de nohut, kuru fasulye ya da mercimek gibi bakliyatlar ekleyerek hamura ağırlık yapıyorum. E, bu yöntem sayesinde tart hamuru pişerken düzgün ve çatlamadan pişiyor. Evet, tartımızı önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına veriyoruz. Tart pişerken bu arada çilekleri temizleyip ayıklıyorum. Toplam pişirme yaklaşık otuz dakika. İlk on beş dakikanın sonunda fırını açıyoruz.
Üzerindeki bakliyatları alıyoruz. Sonra tartı tekrar fırına verip kalan sürede hafif kızarana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Fırından çıkan tart soğurken bu arada muhallebiyi yapmaya başlıyoruz. Tencereye sütü, unu ve şekeri alıyorum. Ocağa almadan önce topaklanma olmaması için güzelce karıştırıyorum. iki su bardağı süt, iki yüz mililitrelik bardakta, üç yemek kaşığı un. Unlar çok tepeleme olmayacak. bir çay bardağı toz şeker, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağız muhallebi için.
Orta ateşte sürekli karıştırarak
muhallebi kıvamı alana kadar pişiriyorum. Kaynamaya başlayıp göz göz olduğunda ocağın altını kapatıyorum ve muhallebiyi ılımaya bırakıyorum. Bu muhallebi tart için tam ideal kıvamda oluyor. Soğuyan tart tabanının üzerine önce bir kat muhallebi yayıyorum. Üzerine çok kalın olmayacak şekilde muz dilimleri yerleştiriyorum. Ben üç tane muzu verev şekilde dilimledim. Tartın içine yerleştirdim. Muzların üzerine tekrar bir kat muhallebi ekliyorum ve güzelce yayıyorum. Son aşamada tartın üzerini tamamen çileklerle kaplıyorum. E, ben bu tarifte bütün çilek kullandım ama isterseniz çilekleri dilimleyerek de çok şık bir sunum yapabilirsiniz. Buzdolabında biraz dinlendirirseniz hem kesmesi hem de lezzeti çok daha güzel olur. Hem hafif hem ferah hem de misafire çok yakışan bir tart oluyor. Deneyenler mutlaka yorumlara yazsın. Tarifi nasıl bulduğunuzu çok merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdiden afiyet olsun.